Evet arkadaşlar, bugün de bir V1 videomuzda karşı karşıyasınız. Bakalım skorumuz nasıl olacak. <clears throat> Hareket edemedi amına koyayım. İzleyicilerimizden birisiydi herhalde bu ya. Hatırladığım kadarıyla. Bu kırma şeklini çok seviyorum ya. İyi ki tuttu. Biraz müziğin sesini kısalım ya. Hah tamam, şimdi iyidir. SSD'm yok, 55 MS herhalde SS sokmamıştır. Abi geri gelemedim ki. İşte elle yapınca da arada böyle takılıyor abi. Oynayalım o zaman. İyi geçti. Sevdim. Kötü değil arkadaş. Abi köprü kırık değil ki, adam köprü kırıkmış gibi gidiyor ya. What the fuck.
Öyle bir şey yok be kanks. Hoppala. Abi size müzik açacağım diye camları kıramadım bak. Ay pazar mı? Islandım bak. Sesini ayarlarım senin. Fanatik diye bir arkadaşımız herhalde, yorumlarda gören varsa, görmeyen varsa öyle dedi yani bana. V1 oynayalım dedi. Ben de tamam dedim. Kafamdan da sekti he. Helal. Helal ke. Ver kanka topu. SP biriksin diye kesmedim amına koyayım. Hadi be. Oradan zıplayabilseydim güzel olacaktı.
Oha, SP mi girdi o? SP güzel yetti yani. Şimdi arkadaşlar şey diyor ya, bug falan çıkmış Remnants'ta. Hep SP takılı gözüküyor ama SP skill falan. Umarım izleyicimizden biri böyle bir şey yapmıyordur yani. O bazars. Öyle olmuyor işler kankam be.
I remember the feel of the air touch my skin. Am I real? 'Cause I felt something leave from within.
İkinci yemezler be kankam.
Have I got nothing left to give? Am I living? 'Cause I only felt alive with him. Driving in the night with the hood down. It's when I feel alive.
Dakikaya bakıyorum öyle, yavaş atmaya çalışıyorum ama.
I come to life now, but it's alright, it's alright. I can break no heart if I got none. I won't break apart if I stay on the run. Sometimes in the night I miss the sun. Why did darkness come?
Ay kankam biraz hızlı oynasan keşke ya. Olmaz öyle.
The light and take me into hell. Why did darkness come? I wanna stay in here where I belong.
Uzuna çekeyim ki dakika uzasın ya.
Something keeps waking me up. Why did darkness come?
Atardım da neyse.
I remember. Am I real? I feel empty. Have I got nothing left to give? Am I living? 'Cause I only felt alive with him. Riding in the night with the hood down. When I feel alive, when no one's around. Darkness deep inside comes to light now.
Oha, onu da kesemedim mi yani, yuh. Neyse arkadaşlar, umarım zevk almışsınızdır. Son atak biraz yani Squozzy bonus hareketler gördünüz, yapacak bir şey yok. Umarım zevk almışsınızdır. Yarım saniye bendesiniz abi.
The light into hell.
<clears throat>
Why did darkness come?
Şarkının bittikten sonra gidelim ya. Şarkı güzelmiş çünkü. Odayı düzeltelim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın zaten. 1700 abone olduk, geçtik. Görüşürüz, bay bay.